Merhaba arkadaşlar, yeni bir ürün inceleme ve kutu açılışı videosuyla karşınızdayız. Bugünkü kutusunu açıp ve kısa incelemesini yapacağımız ürünün M T marka kask. Bu kaskı Trendyol üzerinden aldık. Biliyorsunuz arkadaşlar, motosiklet aldık. Bajaj Dominar iki yüz elli. Motosiklet kullanmada en önemli şey nedir? Güvenlik ekipmanları. Onun için güvenlik ekipmanımız tam olması lazım. Yaz mevsimi olduğundan ben açık kask aldım. Bir de fiyatı uygun diye üç yüz otuz beş liraya aldım M T marka kaskı. Şöyle bir açılışını yapalım. Bakalım. Streç naylona sarmış firma. Kendi orijinal kutusunda geliyor. Evet, şuradaki şeyleri okuyalım, ne diyor? M T Helmet Spain diyor. Hani evet, Spain, İspanya. Bu İspanyol firması galiba. Marka İspanya markası. Bildiğim kadarıyla L S iki de İspanya markası. Ama Allah Allah. İspanyollar demek ki bu işi şey yapıyor ama muhtemelen üretim Çin'dir. Bakalım. Evet, designed by M T Helmets Europa, Made in China. Yani ne diyor? Avrupa'da tasarlandı, Çin'de üretildi. Evet. Kaskımızı açtık. Siyah renkli bir kask siparişi vermiştik. Siyah ve kırmızı detaylı olan X L. Evet, kaskımızın kılıfı. Evet, kaskımız. Evet. M T Helmets. Güneş vizörü yok bu kaskta. üç yüz otuz liralık kask ama evet. Kask. Evet, kask güzel. Güzel arkadaşlar. Böyle kilit şey var. Şuraya bakalım. Ne diyor burada? iki bin yirmi bir, iki bin dört yıl, iki bin yirmi dörde kadar kullanabilirsin diyor galiba. Şurada Cartagena Spain diyor. Made in China. Firma çalınmaya karşı güvenlik şeyi koymuş buraya. <laughs> Onu nasıl çıkaracağız? Hadi bakalım, çıkartalım. Hı. Evet, bu <laughs> güvenlik şeyi ya arkadaş. Hı.
Harbiden bu nasıl bir şey, bunu bırakmıyor ya? Ne var ki bunu tutuyor böyle? Evet, kaskımızı inceleyelim. Şurada yazı detayları. Dynamic Urban Structure Dynjit Helmet M T Helmets. Şöyle kırmızı beyaz detaylar. Şurada E C arması, Street modeli. Evet, kaskımızın ağırlığı bin gram diyor. Gayet güzel bir kaska benziyor. Evet, ne diyor? Quick Release, iki nokta iki milimetre cam kalınlığı var. P C lens, anti scratch, yani çizilmeye karşı dirençli. Beyaz camlı. Evet, şöyle açalım. Şu açılışını da yapalım. Şöyle. Evet, böyle statik olarak duruyor galiba üstünde. Şöyle de kutusu var. Şöyle bir bakalım, şurada bir garanti belgesi, ıvır zıvır zart zurt şeyler var. Hayır, garanti belgesi de değil. Öyle bir bilgiler var. Tamam. Şöyle bir bakalım kaskımıza. Şöyle M T marka. Şuralar deri detaylar. Gayet güzel kask. Şurada çenede bir yine böyle yumuşak bir şey var. Evet, almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Trendyol'da üç yüz otuz beş T L bu kask. Tabi buna güneş vizörlüğü yok bunun. Direkt beyaz vizörlüğü var. Evet arkadaşlar, kanalımızdaki videoları beğenin, yorum yapın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bakın, videoları izleyenlerin çoğu abone olmayanlar. Bu videoları izleyen arkadaşlar lütfen abone olun. Sayenizde kanalımız gelişip büyüyor. Siz abone oldukça, bizi destekledikçe daha yeni içerikler gelecek. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz Mefatek otuz üç litre kırmızı kapaklı motor arka çantası incelemesi ve Dominar iki yüz ellide bagaj demiri incelemesi ile tekrar yayında olacağız. Görüşürüz arkadaşlar.